Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Biliyorsunuz ki konumuz bugün çiftçiye bedava elektrik. Genel Başkanımız Şanlıurfa'ya geldiğinde çiftçiye biz bedava elektriği Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında vereceğiz. Ve Sayın Genel Başkanımız gittiğinde bu konunun üstünde çok ciddi bir çalışma Genel Başkan Yardımcımız Balıkesir Milletvekili Ahmet Akın başkanlığında ve teknik ekibiyle bugüne kadar çalıştılar ve inşallah biz burada çiftçinin bugün burada elektrik problemlerini konuşmadan çok artık çözüm odaklı konuşacağız. Ben sözü fazla uzatmadan öncelikle bu projede emeği geçen Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız, teknik ekibine ve bizim Tarım Hayvancılık Komisyon Başkanımız, Enerji Komisyon Başkanımız ve tüm parti örgütlerine çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Ben de Urfa'nın çok önemli bir sorunu olan elektrik sorunu ile ilgili genel merkezimizin bu kıymetli araştırmaları, incelemeleri ve çözüm önerileriyle başlayan bu yolculuğunda iktidara geldiğimizde Şanlıurfa'mıza çok güzel bir gelecek vaadiyle biz yola çıktık.
Böyle bağırarak, salonda giderek Urfa, Urfa, Urfa diye her zaman mecliste yüzlerce konuşma yaptık ama maalesef bu konuşmalarımızın karşılığı hiçbir zaman TEDAŞ'ta bulmadı. Değerli muhtarımız burada yüzlerce bize telefonlar açıyorlar, sivil toplum örgütleri açıyor, değerli çiftçilerimiz açıyor. 4 yıldır gerçekten TEDAŞ'la ilgili çok büyük çalışmalarımız oldu. Burada trafolar söküldü, jandarmalar ve emniyet tomaları insanlarımızdan karşı karşıya getirdiler. Biz bunları her zaman mecliste söyledik. İnsanlarımızı niye askerimizle, polisimizle karşı karşıya getiriyoruz ama maalesef yine karşılığını alamadık. Ama Allah'ın izniyle önümüzdeki dönemlerde Sayın Genel Başkanımızın burada geldiği zaman, bu projeyi anlattığı zaman AK Partililer, milletvekilleri, il başkanları dünyayı yıktılar. Sayın Kılıçdaroğlu nereden getirecek, nasıl yapacak, bunu nasıl seviyor diye bir hafta sonra kendileri açıklama yaptılar. Aslında bu GES projesi bizimdir. Sayın Kılıçdaroğlu burada
olanlar, sorunun parçası olanlar çözüm üretemezler. Bu sorunların yaratan sorunun parçası olan AK Parti iktidarıdır. Onun için AK Parti'den medet beklemeyin artık. 20 yıl oldu arkadaş. Yeni dünyaya gelen çocuk 20 yaşında. Ve bunlar niçin onu yapmıyorlar? Yeni projelerle yeni para kazanmak için bunu yapıyorlar. Öyle değil mi? E peki öyleyse daha bunlardan ne vaat bekleyeceksiniz? Yalan ya. Yalan dolan kardeşim. Onun için bu sistem, bu yöneticileri değiştirmeniz gerekiyor. Siz eğer 9 AK Parti milletvekili burada çıkarırsanız da sizin burada mağduriyetiniz sürekli devam eder. Değiştirin bu yöneticilerinizi. Belediye başkanınızı değiştirin. İlçe belediye başkanlarınızı değiştirin. Milletvekillerinizi değiştirin. Millet İttifakı'nda en az 12 milletvekili çıkarmak zorundasınız. Şanlıurfalı bunu hak etmiyor kardeşim.
Efendim, konumuz enerji ama enerji sadece tek başına bir şey anlama gelmiyor. Enerji hayat. Enerji tarım, enerji gıda. Yani her şeyin içerisinde var. Gelişmiş toplumlar da enerjiye ulaşmak için yarışır, mücadele eder. Biz de enerjiyi bir temel insan hakkı olarak biliyoruz ve böyle bu anlamda çalışıyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Enerji olmazsa tarım olmaz dedim. Enerji olmazsa sanayi çarkları da dönmez. Ve işin en önemli tarafı, enerjiyi yönetemeyen ekonomiyi yönetemez. Ekonomiyi yönetemeyen Türkiye'yi yönetemez. İşte geldiğimiz noktada yönetilemeyen bir Türkiye ile karşı karşıyayız maalesef. Şimdi sadece ekonomiyi mi yönetemiyor AK Parti iktidarı? Yok. Enerjiyi zaten bırakmış durumda.